Herkese merhaba arkadaşlar, ben Batuhan Yalın. Spor hakkında kısa kısa bilgiler vereceğim video serisinin ilk bölümüyle karşınızdayım. Bu seri içinde böyle aklınıza takılan, merak edilen, genelde merak edilen, özellikle yeni başlayanlar için akıllarındaki soru işaretlerini giderecek çok basit şekilde, çok basit karşılıklı sohbet ediyor gibi iki üç dakikalık videolarla bu bilgileri size aktarmaya, bildiğimce nacizane dilim döndüğünce aktarmaya çalışacağım. Önce yağ mı yakmalıyım yoksa direkt olarak kas mı kazanmalıyım? Bu o kadar çok soruluyor ki gerçekten sürekli karşılaştığım insanlar bana bunu soruyor. Önce yağ mı yakalım, yağ mı verelim yoksa yağ direkt boş ver, yağ boş ver, kas mı yapalım diye çok fazla soru geliyor. Aklında senin de yer etmiş olabilir. Hemen hızlı bir şekilde cevaplıyorum. üç ay içinde benim değiştiğim bir program vardı. Şurada çıkmıştır. Onu da bakmanı öneririm. Ee, En temelde şunu söyleyeceğim. Benim önerim, kişisel önerim şu. Yeni başlayanlarda yeni başlama efekti dediğimiz aynı anda yağ yakarken kalorik açıkla beslendiğin halde hızlı bir şekilde kas gelişimi mümkün oluyor. Gerçekten bu mümkün oluyor. Fakat en temelde belli bir yağ oranı üzerindeysen, özellikle yüzde yirmi veya yüzde yirmi beşin üzerindeysen benim şahsi önerim kesinlikle önce bir yağ oranını temizlemek olur. Yağ oranı aşağı belli bir düzeye yüzde on, yüzde on beş artık sana göre kalmış bir şey. Çektikten sonra kas kazanman daha mantıklı olur. Çünkü İkisini aynı anda yapmaya çalıştığında aslında bir yerden kova boşa, kovaya su alırken bir yerden boşaltıyorsun. Aynı yapı olmasa bile. Çok zorlanıyorsun gerçekten. Ben onu yaptım. Burada var. Ee, dediğim gibi tekrar kartlardan bakabilirsin. üç ay içinde ben onu yapmaya çalıştım. Ama çok zor. Yeni başlayanlarda bu efekt sağlanıyor. Fakat mantıklı değil. Benim direkt önerim önce yağ oranı düşükse yağ oranı düşürmen, temiz bir görüntüye gelmen, arkasından zaten belli ayarlamalarla karbonhidratı belli bir evrede arttıra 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 vücudunun yediği kadar kontrollü bir şekilde, kontrollü hiçbir şekilde bırakmadan, bir daha eski haline gelmeden az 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 arttırıp vücudunun emdiği kadar, alabildiği kadar karbonhidratla, yağ ve protein dengesiyle besleyip e, kas kazanımını amaçlamak. Temeli budur. Bir anda ikisini aynı anda yapmaya çalışır, çalışırsan gerçekten sıkıntı yaşıyorsunuz arkadaşlar. Öyle bir durum oluşuyor. E, temelde bence öncelikle yağ oranınızı yüksekte yağ oranınızı düşürün. Ondan sonra kas kazanımına geçin.